Yani Josef'in sakatlanması tuz biber ama asıl sorun Beşiktaş'ın arka tarafı stoper stoper diye bağırıyor. Bunu hoca görmüyor, yönetim de mi görmüyor anlayamadım. Hani Beşiktaş medyasından arkadaşlarla konuştuğumuzda herkes aslında o sorunun farkında ve fakat e, sanki İsmail Hoca transfer tamam dedi. Eğer İsmail Hoca transfer tamam dediyse ya bu Beşiktaş hazır olacağını düşünüyorsa geçmiş olsun.
Bir haberimiz var. Onu ekranlarımıza taşıyalım. Yavaş yavaş transfere de geçeceğiz. Rangers forması giymeye hazırlanıyor biliyorsunuz Rıdvan Yılmaz. Beşiktaş'ın iki bin on dokuzdan bu yana satışından gelir elde ettiği de ilk isim olacak. Detaylara bakıyoruz. Yani üç yıl sonra bir ilk, en son Ağustos iki bin on dokuzda Medel gitmişti Bolonya'ya. Sonrasında da bir ilk gerçekleşti üç sene sonra. Biraz detayını anlatır mısın?
Ya inanılmaz bu rakam ya. Ya üç yıl sonra bir ilk Medal'den sonra üç yıl sonra bir Beşiktaş gibi bir kulüp.
Hı hı.
Kimin yönettiği çok önemli değil. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin.
Hı hı.
Beşiktaş kalibresindeki bir kulüp üç yıl sonra bonservisiyle adam satıyor. Niye borçlar bu kadar yüksek? Niye yüksek biliyor musun? Borç indirmenin iki metodu var. üç yok. Bir, istikrarlı sportif başarı. İki, oyuncu satıp yerine oyuncu koymak. Oyuncu satıp yerine oyuncu. Üç yok. Başka türlü borç. Şimdi borç çıkıyor. E gider tabii. üç yılda nasıl Beşiktaş bir tane adam satar ya? elli dokuz tane adam.
Gönderdiklerine de para veriyorsun.
elli dokuz tane adam var arada. Ee, ha diyeceksin ki bir önceki başkan döneminde, Sayın Çebi'den önceki Sayın Fikret Orman döneminde yaklaşık seksen milyon euroluk oyuncu satıldı. Toplam Türkiye rekorları kırıldı.
Hı hı.
Cenklerden, işte Dembabalardan, Ersanlar bir sürü yani seksen milyon euroluk. E yine orada da borç arttı. Ya ben ben anlamıyorum ki yani bu işin sonu e, satıyorsun borç artıyor, satmıyorsun borç artıyor. Neyse Rıdvan konusuna dönelim. Ee, hayırlı olsun. Bir kere burada oyuncunun e, yurt dışına gitme, yurt dışında oynama, yurt dışında yaşama isteği çok fazla etkili oldu.
Evet.
Yani Rıdvan için çok farklı yer çok önemli değildi. Ben yurt dışına gideyim, e, orada yaşayayım, orada oynayayım meselesi. E,
Başka hangi takımlar talip Ergin?
E, Torino talipti.
Evet, doğru.
E, Frankfurt'u biliyoruz ki Frankfurt ve Rangers biliyorsunuz final oynadılar Avrupa Ligi'nde.
Hı hı.
İki takımın da Beşiktaş sol bekine, Türk bir sol beke talip olmaları, ciddi talip olmaları önemli. Bunları yapıyor olması lazım işte kulüplerin. E, Rangers bu konuda hem yaşa, ülke olarak yaşanacak hem de e, futbol olarak oynanabilecek bir seviye. Dolayısıyla hayırlı olsun diyelim e, Rıdvan için. Beşiktaş da buradan altı buçuk milyon euro gibi bir para kazanacak. Ee, sözleşmesi bitiyordu zaten iki bin yirmi üçte Rıdvan'ın.
Evet.
Bir sonraki satıştan payı var ama ne oldu şimdi? üç dört üç oynayacaksa Beşiktaş, kim oynayacak solda?
O da gitti.
Hadi bakalım. Beşiktaş Josef gitti. Yerine adam koyalım mı koymayalım mı, içeriden mi bulalım mı düşünürken altı yedi sekiz haftayı nasıl atlatabiliriz ya da stoperde şurada eksik var buraya takviye yapalım mı derken üç dört üçün en önemli dişlisi
Hı hı.
Rıdvan gitti. Onun yerine e, Alanyaspor'dan Tayfur konuşuluyordu biliyorsun ama herhalde olmadı mı?
Konuşuluyor Tayfur.
Biraz detayını anlatır mısın?
Sanki Tayfur'la ilgili böyle
Yeni günde de araya girdim. Kerim Çalhanoğlu haberi var.
hı hı.
Hakan Çalhanoğlu'nun kuzeni.
Kuzeni Schalke'den.
Evet.
Ee, Tayfur'la ilgili şöyle bir şey vardı. Beşiktaş takas, oyuncu takası e, önermişti. E, Alanyaspor'un bu konuda bonservis bedeli vardı. Beşiktaş hem bonservis işte Holosko artı bir miktar para gibi e, para artı oyuncu teklifinde bulundu ama sanırım orası çok çözülmedi. E, şu an Umut Meraş'la devam ediyor ama bir takviye ister orası. Hı hı. Umutlu olmaz.
Ergin Tayfur oradaki sorunu çözme, çözer mi? Tayfur sağ ayaklı oyuncu.
Tayfur sağ ayaklı solda oynadı. Çok uzun zaman solda oynadı. Orada da iyi iş çıkardı. Ha, Tayfur direkt sahaya işte on bir Beşiktaş sisteminin solu değil. Yani kulübe oyuncusu olur. Takviye oyuncu olur bence. Yani Beşiktaş'ın oraya rakip yarı alanda gerçekten çok iyi işler yapan skorer bir tane oyuncuya ihtiyacı var. Savunmacı gibi görünen ama rakip yarı sahada da Rıdvan gibi rakip kaleye kadar inen bir oyuncuya ihtiyacı var. Ben gideceğim diyen adamın önünde duramıyorsunuz.
Evet.
Şimdi Valerien Ismael'in cebine girmiyor altı buçuk milyon euro. Onun en çok isteyeceği şey Rıdvan gibi bir adamın takımda kalmasıdır. E şimdi adam gideceğim diyor.
Tabii.
Yönetimde işte para pul pul satmak durumunda kalıyor. Hadi şimdi oradaki gediği giderim bakalım. Çok zor. İbrahim Üzülmez'den sonra yirmi yıl sonra bir adam yakalamışsınız solda oynayacak. Bu da bir de öz kaynağınızdan yakalamışsınız. Kendi maliyetiniz yani bedava gibi.
Tabii çok kıymetli.
E şimdi bana diyorlar ki sen niye Porto'nun, Benfica'nın, Ajax'ın oyuncu satışını överken içerideki kulüplerin oyuncu satışlarını eleştiriyorsun? Şey mesela Rıdvan'ı göndermeyin ne diyordum ben ana madde olarak. Ne itirazım şuna. Benfica Ajax yirmi tane sattığı zaman yirmi tane yerine koyuyor. Ben Rıdvan'ın arkasında gelebilecek bir sol bek göremiyorsam, bak Ersin'e şimdi Emre Bilgin var değil mi? Ersin'i sattın yedi milyon euro. Şöyle bir diyorsun ki ya Emre var bak model bu işte, sattın yerine adam koydun sattın. Şimdi solda göremediğim için e, itirazım benim bunaydı.
Ayrıca orada şöyle bir konu da var. Ee, Ajax'ın, Leipzig'in taraftar grup, taraftar camiası sen ille de bu sene şampiyon olacaksın diye dayatmıyorlar o kulüplere.
Dayatsan oluyor. Bayern Münih var abi orada. Zaten kimse nefes aldırmıyorlar.
Fark etmiyor. O, o ya orada Bayern Münih var da başka taraf işte Benfica'dan bahsediyoruz.
Espri yapıyorum ben.
Ee, yani futbolu algılama biçimleri farklı. Ee, yönetim de kendisini biraz daha rahat hissedebiliyor. E, burada e, Beşiktaş taraftarını ikinciliği başarısızlık saymıyor. Vesaire diğer takımlarımız gibi. O yüzden iddia koyuyorsun ortaya da o zaman o adamını satma diyor sana haklı olarak. Rıdvan'ı satma. Çünkü yerine koyacak adamın yok. Bulduğun zaman sat. Ama yok. Şimdi arıyoruz işte. Tayfur'dan medet umuluyorsa Beşiktaş sol taraf için bir çaresizlik durumu söz konusu. Oysa Benim aklıma geliyor. Ben her zaman o tip durumlarda biz Özkan Sümer, Ahmet Suat'lardan gördük bunları. Arkaya bakarım. Gençlere. Birini alıp atarsın oraya. Beşiktaş'ın Emirhanları var. Bir sol ayaklı Emirhan. Tabanca gibi çocuk. Bir dene ya. Öyle bir şeyleri deneyin yani. Bu çocukları yani U yirmi iki takımında, U on dokuzda vardır mutlaka Ergin. Sen çocuğa güven, güvenip güven duygusunu hissettirmezsen verim alamazsın.
Tabii tabii orada vardır da.
Kaybolup gider çocuklar.
Evet.
Gidersin işte son on yılda bu sene on dört tane yabancı hakkı var takımların. Yaklaşık üç yüz milyon lirayı dağıttık gene. Karşılığı sıfır. Yine dağıtacağız. Bazı kendi çocuklarımıza bir şans verelim. Onlardan da mutlaka en az onlar kadar başarılı olabilecek cevherler var bizde. Bu Bunu ben bir kuru bir milliyetçilikle falan söylemiyorum. Hiç, hiç hoşlanmadığım bir tarz zaten. Ee, o, o bakış açılarına uzağım ben. Ama sevincini paylaşacağın zaman kendi dilini konuşabildiğin, aynı şeylere güldüğün insanlarla paylaştığın zaman onun hazzı daha büyük olur. Yani komşuluk ilişkisi de yani. O yüzden diyorum kendi çocuklarımıza birazcık şans verelim, biraz alan açalım. Çareyi teknik adamlar, o sakatlandı yönetim al bana şunu. Bunu sattık al bana şunu. Ya yönetimler de e, bu camiye dayatmalarını çok fazla mı önemsiyorlar sorusu geliyor aklıma. Ya yönetimsin sen, sana genel kurul yetki veriyor. Yetkili sensin kardeşim diyor. Karar al. Bir yılın sonunda, altı ayın sonunda, iki yılın sonunda her neyse hesabını gidip kongrede verirsin. Yani karar alma yetkinizi kullanın. Bu kadar sosyal medyaya bakmayın. Bu kadar camianın ne dediğine bakmayın. Çünkü sana yetki verir. Yetkiyi veren kim? Genel kurul. Hesabı da oraya vereceksin. Hı hı. Ama herkes her şeyi birbirinden tarif edilemeyecek kadar derin olarak etkileşim içinde olduğu için bir türlü diyorum ya doğru makası bulamıyoruz. Bu arada Rıdvan için şunu söyleyeyim.
Beşiktaş yeni sezona tabii birkaç cümleyle alayım.
Çiğdem, Rıdvan, ben ilk defa böyle bir şeye tanık oluyorum. Röportajda e, Ersin'den ayrılacağı için ağladı çocuk ya. Ya bu kadar böyle içten bir arkadaşlık falan çok saygı duyulacak şey yok. Bana Rıdvan'ın Glasgow'a, şey Rangers'a gitmesinden kalan bu. Ben ne hatırlayacağım? Rıdvan giderken televizyonda arkadaşından ayrılacak, onunla ilgili soru soruldu, ağladı yani. Bu kadar karakterli çocuklarımız var fakat onlara güvenip de alan açamıyoruz. Ben ona üzülüyorum.
Peki ne kadar hazır Beşiktaş yeni sezona, bunu biraz tartışmaya çalıştık. Geçelim Fenerbahçe'ye. Ee, yeni transfer Pedro açıklamalarda bulunmuş. Bir izleyelim. Üzerine Fenerbahçe'nin gündemini konuşmaya başlıyoruz.